Evet teyzem.
Tütün dikiyor.
Tütün hala yapıyorsun.
Bağ bahçe yapıyor.
Maşallah.
Fide söküyor, mal bakıyor işte. <laughs> Hepsi var, hepsi var.
Bir tarafın ağrıyor mu? Elin, belin, dilin, dizin ağrıyor mu?
İyi idare ediyor. Allah çok şükür.
Hay maşallah. Yaş kaç?
Yaş mı, altmış beş mi, altı mı?
<laughs> Seni gidi seni. Yanındaki diyor ki ya diyor küçül de cebime gir diyor. <laughs> Selamun aleyküm. Hepinizle tek tek konuşmak isterim. Vakit yeter mi bilemiyorum. Ama burada kendi yörelerine has yemekler de hazırlamışlar bize. Hay maşallah. Hoş bulduk. Buradan Dilber dudağı mı ne o?
Evet, aynen bildim bak.
Bildim vallahi Dilber. Peki buraya has bir tatlı mıdır?
Buraya değil ve yani bir İzmit'te yapıyordum. Ben İzmit'te oturuyorum. Yazın da burada oturuyoruz. Ben burada oturuyorum.
İzmit'te apartmanda mı oturuyorsun?
Aynen öyle.
Ha, buranın özgürlüğü yok orada.
Yok. Kaçıyoruz yazın.
Üç ay stokluyorum moral.
Kışın yedi ay kalıyoruz biz burada.
Oo maşallah.
Yedi ay. E, yazın geliyoruz. Kışın da oradayız. O size has bir ikramımız olsun diye.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi hem buraya has şeyler pişirmişler hem de hanımların yeni yeni icat ettiklerini pişirmişler değil mi? Buraya has olanları önce bana söyle aşkım.
Sini böreğimiz meşhur.
Sini böreği. Bu mısır.
Mısır çorbamız.
Mısır yarmasından değil mi?
Evet. Hı hı.
Allah.
Böyle e, yağ dökmeden yiyoruz bunu böyle.
Ha, ama isteyen yağda dökebilir.
Oluyor.
Ha, sarımsağı da hazır.
Evet.
Bunun arasında bir şey var mı?
Var.
Şimdi o anlatsın, müsaade edin. Kim yaptı onu?
Cevizimiz var.
Ha.
Burada bütün komşularımız yapıp da
Ha öyle mi? Dur, yapar anlatsın. Evet, ne yaptın?
Hamurunu yoğurdum. Güzelce yağla açtım. Arasına da böyle sineye döşedim, cevizini döktüm.
Baklava gibi olmuş ayol.
Afiyet olsun yersiniz.
Ellerine sağlık. Mayalı hamur mu o?
Böyle işte. Hayır. Mayasız.
Mayasız hamur.
Mayasız hamur.
Denemek isterim inşallah. Bu nedir?
bakacağız.
Bismillah.
Bu da
İçinde barbunya var gibi. Ne var?
cimcik kesmesi bu da.
Cimcik kesmesi. Bunu kim yaptı?
Evet. Bunu da şuradaki abla yaptı.
Cimcik kesmesini gel kız. Önce hamurları cimciklediler. <laughs> Ne var bunun içinde?
Evet. Barbunya var.
Sonra
Hamur var. Kesme hamur.
kesme hamur ve yoğurt.
Evet.
Çorbası gibi yumurta falan var mı?
Yok.
Sadece yoğurt.
Hı hı. Yoğurt var.
Ellerine sağlık. Cimcik kesmesi bu mısır ekmeği.
Mısır ekmeği.
Bunu kim yaptı? Ellerine sağlık. Nasıl yaptın?
İşte bu bizim e, Trabzon yöresine ait, ben Lazım.
Ha, dışarıdan gelenler de kendi yemeklerini yaptılar.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ellerine sağlık. İstersek içine dereotu falan da doğrayabiliyoruz.
Aynen, aynen.
Ama Tokat dedim mi, Amasya dedim mi?
Aynen.
Hoş geldin.
Yaprak, kemikli.
Hı hı.
Oh, ellerine sağlık. Oh, madımağa benziyor.
Bu da madımak kavurması.
Ha, madımak kavurması maşallah. Bazlamalar yine buranın.
Bazlamalar var.
O, onu da sen yaptın. Ellerine sağlık.
Yöremize ait bamyemiz var.
Bu nedir? Ha, çiçek bamya.
Çiçek bamyası.
Buna bayılırım. Ekşi ekşi.
Ekşi ekşi oldu. Ağzına layık.
Hmm, bu nedir?
Bu da keşkek.
Keşkek.
Keşkeğimiz.
Onu da bir karıştır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ama şey eti ezmemişler, içine koymuşlar. Nohut filan da var.
Biz böyle yapıyoruz.
Değişik. Bu yörenin böyle demek ki.
Evet. Et ezilmiyor.
Bugün bir düğün araya koyuverseydik ya, bu kadar hazır yemek yapılmışken. Değil mi?
Evet.
<laughs> Bu nedir? Bu da madıman normal yemeği.
Bu da madımak sulusu yemeği.
Sulusu.
Evet.
Ya bu?
O da tatlı.
Buraya has bir şey mi?
Ben kendim yaptım sizlere.
Ha, ki Allah.
Evet.
İçinde ne var?
E, irmik.
Ay çok güzel.
İrmik, yoğurt, yağ.
Burada haşhaş üretiliyor. Hanımefendi de çarşaf veriyor. Çarşaf gibi mi açıyorsun?
Aynen. İpince açarız, yağlarız, ceviz döker. İnceden dilbet gibi yaparız.
Haşhaş değil mi onun içindeki?
Yok, ceviz o.
Ha, ben uzaktan haşhaş zannettim onu. Hakkını helal et.
Yok, estağfurullah.
Allah, demek ki bol ceviz üretiliyor burada. Ona ceviz, buna ceviz. Maşallah.
Köyümüzün üreticisi çok güzel.
Çok güzel. Ceviz ağaçları için çok güzel organik bir şeyler anlatacağım size, gübre. Bu nedir?
Buraya özgü tavuklu pilav.
Buraya özgü tavuklu pilav tutabilir misin? Çorba gibi ama.
Şuna bakabilirsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, sulu bir şey arkadaşlar. Bakın pilav gibi ama sulu. Çok güzel. İnce bulgur yapılmış. Bu nedir?
Köyümüze ait kara çorba.
Kara çorba. Ha.
Aş kesmesi derler annelerimiz.
Aş kesmesi. İçinde erişte gibi. Oradaki cimcik kesmesi gibi mi bu da?
Erişte o da kesmesi. Evet, o kesilişi ayrı bunun da.
Ama burada nane var fazlaca ve yoğurt yok fark olarak gördüğüm.
Evet.
Değil mi?
Barbunyayla yap.
Barbunyayla ve erişte, ceviz ve kısırımız.
Yine bu da aynı. Evet, erişteyle yapılan. <laughs> Evet.
Bat yapılmıyor mu buralarda? Burada bat yapılmıyor. Bu katmerimiz.
Evet.
Buraya has... Aa, isterim satılıyorsa bundan. Çok isterim. Buraya ait. Allah razı olsun. O İkbal Hanım, İkbal Hanım geliyorum. Hemen bir başkanla görüşeyim, tamam mı? Gidecekmiş. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Hepsinden tadacağız inşallah. Ve yaprak burada da var. Maşallah. Başkanım.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar. Evet, şimdi <laughs> sizinle çekim yaptım. Instagram'da yayınladım ya. Aa, benim öğretmenim dediler. Ben bilmiyorum.
Öyle mi? Aa, ben de çekime ben de baktım.
<laughs>
Yani yayınladığınızda ben de baktım.
Değil mi? Demek ki siz önce öyle fethettiniz milletin kalbini. Ha?
Yani meslek öğretmeni olunca tabii çok sayıda e, en az yüzlerce mezun ettiğimiz öğrenci var.
İnsanların. Maşallah.
Okuttuğumuz var.
Öğrenciler var.
Dolayısıyla her yerde her an öğrencimize karşı çalışmak mümkün. Burada da vardı.
Öyle mi? Bakın burada da.
Öyle mi? Kaç mezunu?
Gel gel gel.
Ha bak gördün.
T M Türkçe Matematik ekibini.
Evet, iki bin dört mezunuyum.
Hadi bakayım, gördünüz mü yani?
Peki maşallah.
Evet.
Ama işte öğretmenlikten gelen belediye başkanı ben daha önce de gördüm. Kumluca'da da Hüsamettin Çetinkaya vardı.
Ha.
O da sizin gibi çok böyle başarılı bir başkandı. Ee, insanlar biliyorlar, güveniyorlar, inanıyorlar. Hizmette de bu desteklenince çok güzel şeyler olur. Peki planımız ne hocam buralarla alakalı?
Evet tabii. Şimdi şöyle, tabii her şeyden önce şunu söyleyelim. Ee, Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesindesiniz. Bir tanesinin Amasya'dasınız. Tarihi altı bin yıllık çok eski bir tarihe sahip bir il.
Kadim bir şehir.
Kadim bir şehir. Birçok kültürün süzülerek geldiği ama son dönemde beş yüz yıllık Osmanlı tarihiyle özdeşleşmiş ve aynı zamanda da Cumhuriyet'in kuruluş temellerinin atıldığı bir ildesiniz.
Atıldığı yer.
Evet.
Şehzadeler şehri, evliyalar şehri.
Şehzadeler şehri. Tabii Amasya Tamimi'nin e, imzalandığı bir şehir. E, on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Dolayısıyla böyle bir güzel şehrin güzel bir ilçesindesiniz, Taşova.
Çok şükür.
E, Amasya ne kadar tarihiyle ön planda ise Taşova'da doğal güzellikleriyle ön plana çıkmış olan ve yine doğal güzellikleriyle beraber doğal güzellik toprağa bağlılık demektir. Topraktan yetişen e, çok sayıda ürünün, çeşitli ürünün olduğu güzel bir ilçedeyiz ve güzel bir köydeyiz. E, Taşova e, doğal güzellikleriyle ve geniş toprak alanlarıyla, bitki örtüsüyle hakikaten Amasya'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi.
Şükürler olsun.
Ve yine o güzel ilçelerinin en güzel köylerinden e, Şahinler Köyü.
Ve çalışkan insanların olduğu bir yer.
E, evet, e, tabii.
Maşallah.
Bir de e, toprak alan itibariyle en çok ekim alanının olduğu bir köy. Dolayısıyla tarımdan geçinen, tarım çeşitliliğinin en güzel olduğu köylerden bir tanesi. Ve tabii ki biliyorsunuz doğal e, güzelliklere e, güzellik katan aslında orada yaşayan insanlardır.
İnsanlar.
Dolayısıyla güzel insanların olduğu bir köydeyiz. Bunu özellikle söylüyorum çünkü benim köyüm de buraya yakın.
Allah razı olsun.
Yani biz e, Şahinler Köyü'ne kendi köyümüz olarak bildik. O açıdan bir çekim yapıyoruz diye e, söylediğimiz sözler değil, hakikaten e, güzel insanların yaşadığı bir köy. E, tabii ki toprağa bağlı bir hayat söz konusu burada. Çok sayıda ürünün yetiştirildiği bir köy.
Peki bu üretilen ürünler alıcı buluyor mu? Yani e, reklamasyon konusunda veya dağıtım konusunda sıkıntı yaşıyor mu çiftçi? Çünkü çiftçi üretir ama ürettiği satılamıyorsa ne anladım ben ondan, bir süre sonra üretmemeye başlar çiftçi. Nasıl oluyor hocam?
Ya bu tabii ticaretin var olan en önemli e, sorunlarından ve ayaklarından bir tanesidir. Pazarlama e, sorunu. Burada üretilen ürünlerin büyük bir kısmının rahat pazarlanabildiğini söyleyebiliriz.
Çok şükür. Çok şükür.
Özellikle son dönem ayçiçekte öne çıkmaya başlayan bir köy. Ayçiçekte biliyorsunuz birçok ofis tarafından alım garantisi olan e, bir ürün.
Ürün.
Dolayısıyla çok fazla o manada bir sorunun yaşanmadığını zannediyorum.
Çok şükür.
Bildiğimiz kadarıyla böyle. Tabii sorun, en büyük sorun maliyet sorunları, verimlilik sorunu, sulama sorunu. Tabii bu manada devletimiz sağ olsun, devlet yetkililerimiz sulama ile ilgili verimi artırıcı en önemli etkenlerden bir tanesi.
Hem de organik ve organomineral gübrelere verdiği katkı çok önemli. Çünkü çiftçi üretmek istiyordu ama pahalı olduğu için alamıyordu.
O da tabii. Tabii.
Şimdi çok şükür organik ürünlere çok ciddi katkıları var devletin. Belki bu artarak da devam edecek inşallah.
İnşallah o manada hani sulama e, verimliliğin bir parçasıdır. Ama ilaçlama bir başka önemli olan ögesidir.
Gübreleme bir başka.
Gübreleme aynı şekilde. Dolayısıyla bu insanların biraz da bilinci, bilinciyle ve eğitimiyle e, ve e, dıştan yapılacak olan yönlendirmeler ile alakalıdır.
İnşallah.
Evet, o manada devletimiz belki yapması gerekenleri yapıyordur ama sadece devletin yaptığı